Merhaba sevgili yay burçları, yükseleni ve ay burcu yay olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık ve iyilik nasip etsin arkadaşlar. Bugün yay burcuna özel aşk bakımı yapacağım. Bakalım aşkla ilgili yay burçlarının hayatında ne gibi değişiklikler olacak? Burçlara ayrı ayrı zaman içerisinde 15 günlük bakıyorum biliyorsunuz. Arada da her burcu özel böyle aşk bakımı yapacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Ben de çok ciddi emek sarf ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum canlarım. Sizi gerçekten çok seviyorum. Çok güzel yorumlar alıyorum sizden. Ziyadesiyle mutlu oluyorum canlarım. Şimdi bir bakalım yay burçlarına aşk açılımı yapalım. Bakalım yay burçlarına özellikle yaylar, yükselen ve ay burcu yay olan arkadaşlara kahvede bakacağım. Aşkla ilgili neler var? Neler bekliyor yayları veya ne gibi güncel ne gibi enerjiler var yay aşkında? Gördüğünüz gibi yay burcunun aşkında kırgınlık var. Partneriyle arasında duygusal kırgınlıktan ve kendini önünü göremezlik, önünü görememe ve yay burcuna çok ciddi sıkıntı yaşattığını, onu üzdüğünü gösteriyor partnerinin. Şimdi enerjiler hangi burçlardır onları söyleyeceğim çıktıkça arkadaşlar. Burada genel durumu yayın gördüğünüz gibi kızgınlık var, kırgınlık var, bekleyişte olduğunu gösteriyor. Sanki partnerinin arasındaki sorunlar onun sorumsuzluğu, ilişkide yay burcunun çok fazla emek sarf etmesi ve kendini çok yorması, yani ilişkiyi ayakta tutmak için hep çaba sarf eden yay burcu olduğu için partnerine karşı bir olumsuzluk, bir kırgınlık ve kendini ondan çekme gibi, yani kendini kapatmış olarak gösteriyor. Yenilikler yapmak istiyor ama bir yandan da kızgınlığı var. Karşı partneriniz kimle alakalı diyor? Genel enerjiyi verdi. Görüyorsunuz bütün burçlarla alakalı yayın enerjisini aynı verdi. Bütün burçlara. Burada gördüğünüz gibi yay burcuna sıkıntı veren Koç aslan yay ve yükseleni Koç aslan yay olan partnerleri. Sıkıntılı bir dönemden geçtiğinizi gösteriyor. Barış var mı? Var olarak gösteriyor. Enerjinizi beraber gösteriyor. Çünkü birbirinize karşı duygunuz var diyor ama şu anda biraz sallantılı ve sıkıntılı. Yani aranızdaki olan haksızlık ve hukuksuzluk, partnerinizin size karşı haksızlığından bahsediyor kartlar ve üzgün gösteriyor yay burcunu genel anlamda. Şimdi güzellikler geliyor mu? Yay burcu yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Başlangıç yapmak isteyen yay gördüğünüz gibi.
Her seferinde olumsuzluk yaşıyorum düşüncesini veriyor. Hep yıkım yaşayan, hep soğuklukla karşılaşan ve sıkıntıya giren, her şeyin vermeme rağmen sıkıntıya giren ben oluyorumun düşüncesini veriyor. Sevgili yay burçları, size bir şey söyleyeceğim. Herkese ederi kadar değer vereceksiniz. Ben bunu her zaman böyle söylerim ve gerçekten de hiç yanılmadım. Ederinden fazla değer verdiğiniz kişiler sizi üzüyor, görüyorsunuz. Bakın burada yay burcunun ilişkisinde çok ciddi emek sarf ettiğini gösteriyor ama karşılığını alamadığından bahsediyor. Bir kısım yayların ihanete uğradığını ve arkadan iş çevrildiğini gösteriyor. Görüyorsunuz genel anlamda üzgün ve yorgundur yay burcu. Peki ne olacak ona bakalım. Yay burcuna dönüş yapan, yaya ciddi şekilde aşık olan toprak enerjisi, boğa, başak, oğlak ve yükseleni boğa, başak, oğlak olan partnerlerinizden kesinlikle ve kesinlikle dönüş olduğunu gösteriyor. Bu bir. İki, şimdi burada aranızdaki olumsuzluk diyor. İkizler, kova, terazi ve yükseleni ikizler, kova, terazi olan partnerlerinizle aranızda bir şey var. Siz söyleyin. Bir soğukluk var diyor. Yani inatlaşma söz konusu. Bu inatlaşmanın sonucu nereye varacak? Ona bakacağım şimdi arkadaşlar. İnatlaşmanın sonunun sürüncemeye götürdüğünü, yani sen ara ben arayayım gibisinden, senin ben yapmam sen yapma yap gibisinden böyle bir inatlaşmadan bahsediyor. İnada gerek yok arkadaşlar. Aşka inat girirse olumsuz gösteriyor. Şimdi bu burçlarla biraz sürüncemenin devam edeceğini gösteriyor. Barış var mı? Biraz zaman alır diyor. Dengeyi tutturacaksınız ama biraz zaman alıyor diyor. Zaman alacağını gösteriyor. Yani hemen olan bir şeyden bahsetmiyor. Hemen olacak bir barıştan bahsetmiyor kartlar. Şimdi bir kahve de bakacağım. Bu tripod beni yoruyor. Evet, şimdi bir kahve bakalım. Bakalım kahvede neler var. Şöyle bir göstereceğim. Kahvenin içerisinde buluşmanızı görüyor musunuz? Burada bir buluşma söz konusudur. Yay burcunun ilişkisine müdahale eden üçüncü kişiler var diyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor sevgili yaylar. Bu üçüncü kişilerin ilişkinize zarar verdiğini gösteriyor kahve. Güçlü bir şekilde peşinizde olduğunu gösteriyor.
Üçüncü kişiyi hava olarak gösteriyor bana. İkizler, Kova, Terazi. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Yay üzerine bir sıkıntı ve bir ağırlık yaptığını gösteriyor. Yani duygusal olarak bu ilişkinin yükünü almış, üzgün gösteriyor. Ama diyor ki bu ilişkide kesinlikle ve kesinlikle sizin kazanacağınızı gösteriyor sevgili yaylar. İlişkide kazanacak kişi sizsiniz. Bu üçüncü kişi değil. Bundan emin olabilirsiniz. Şimdi isminde Y harfi olan yaylar. İsminde M harfi olan yaylar. Kesinlikle partnerinizle aranızda bir sorun, bir mesafe söz konusu. Bak birbirinize küs ve ayrı gösteriyor kahve sizi. Ama kesin ve kesin belli bir süreden sonra kısa zaman içerisinde bu konuyla ilgili çözüme ulaşacağınızı ve konuşma yapacağınızı gösteriyor sevgili yay burcu. Kahvenin içerisindeki enerji burada iki kişinin karşılıklı konuştuğunu gösteriyor. Ama diyor ki bu evlenme hazırlığı yapan nişandır, düğündür, istemedir, böyle bir şeyden bahsediyor. Yay burcunun böyle bir eylemi olan yayları şey gösteriyor. Aile içerisindeki bir kargaşa ve farklı konuşmalar, bir araya gelememeler diyor. Bununla ilgili sonuca varılacağını gösteriyor kahvede. Bir de şöyle bir şuna bakalım, bakalım neler var. Haberleşme söz konusudur. Eşiniz ve partneriniz sizden mesafe olarak uzakta olduğu için o ciddi bir problem ve üzüntü yaşadığınızı gösteriyor. 4 vakit diyor. Burada bir 4 rakam çıkarmış. Ayın 4'ü de olabilir, 4 vakit de olabilir. Bu partnerinizden size bir haber ve güzel bir buluşma söz konusudur diyor kartlar. Peki kahve pardon. Şimdi peki ilişkinizde nelere dikkat etmeniz gerekiyor veya ne yapmanız gerekiyor? Nasıl davranmanız gerekiyor? Bir onunla ilgili bakım yapacağım size. Nasıl davranmanız gerekiyor partnerinize? Ne yapmak gerekiyor yay burcunun? Görüyor musunuz üzülmemesi için? Şimdi diyor ki buradaki anlaşmazlıklar nedir biliyor musunuz? Sizi üzen mesafe. Kesinlikle mesafeden bahsediyor. Çünkü partnerinizle aranızdaki soğukluğu yaratan enerji mesafeyi gösteriyor. Çünkü mesafe olarak sanki sizden uzakta olduğu söz konusudur. Bu ciddi bir sıkıntı yarattığını gösteriyor. Partnerinize baskı yapmamanız gerekiyor diyor. Baskıda bulunmayın. Şimdi diklenme söz konusudur diyor ve Zamansız diklenme diyor. Yani zamansız problem çıkartma. Hani karşılıklı konuşuyorsunuz ya, soğukluğu o zaman yapmayın. Başından ilişkiyi başladığınız zaman öyle başlayın ki zaten nasıl başlarsan öyle devam edecek. İlişkinin başından normal ve sabit bir şekilde hani isteklerinizi ve istemediğiniz ne varsa onu belirterek başlamanız gerektiğini söylüyor kartlar. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Haberleşmelerde ve iletişimlerde problem yaratmamanız gerektiğini söylüyor ve partnerinize baskı yapmayın. Sadece duruşunuzu bilin. Tamamen geri çekilin demiyorum ilişkide ama bir bekleyin diyor. Yani karşı tarafa müsaade edin sizi özlemesine veya sizi merak etmesine, tamam mı sevgili yaylar? Bunu gösteriyor. Ve üçüncü kişilere kesinlikle paylaşım yapmamanızı istiyor. İlişkinizle alakalı kimseye hiçbir şey söylememeniz gerekiyor. Çok kıskanıldığını gösteriyor. Ama diyor ki böyle yaparsanız, yani benim ifade ettiğim gibi tabii ki kartları okuyorum. Biraz daha oturaklı olursanız, biraz daha umursamaz olursanız kesinlikle sağlam bir ilişki elde edersiniz diyor. Böyle davranmanız gerekiyor diyor. Evet, çok güzel. Başka ne bakabiliriz? Bir bakayım. Peki partneriniz sizinle ilgili şu anda güncel olarak ne düşünüyor? Bir ona bakacağım. Ne düşünüyor? Uzakta olmasına rağmen diyor kafası sende. Kesinlikle seni düşündüğünü gösteriyor sevgili yay ve yükseleni yay olan arkadaşlar. Ne kadar uzakta olursam olayım, ne kadar arkamı dönersem döneyim, kalbim ve mutluluğum seninledir diyor. Sana kavuşmayı hayal ettiğini gösteriyor. Olumsuzluk yok. Sadece biraz soğukluk var diyor. Neyin soğukluğu diyor. Biraz hani ilişkide ben erkeğim veya ben yönetimdeyim, ben kadınım, beni göreceksin. İlişki dominant birisinden bahsediyor karşı tarafı. Onun için biraz öyle davranması gerektiğini gösteriyor kartlar. Ama ne yaparsa yapsın dönüşü gelişi nasıl olacağını, ne düşündüğünü göstereyim size. Bu göstermelik bir duruştur diyor. Yani onun sivriliği ve keskinliği göstermeliktir. Onu bitirip yeni bir kişi olarak size geleceğini gösteriyor. Bütün sorumluluğu ve yükü alıp sizsiz yapamayacağı anlayarak size gelişini veriyor. Yani ben bu ilişkide sorumlu ve yükü alıyorum. Yani eskisi gibi size gard almayacağım, mesafeli davranmayacağım ve sonucu görüyor musunuz? Kupa onlusu çok muazzam bir beraberliğin, uzun süreli bir ilişkinin ve evliliğe götüren bir ilişkinin simgesi ve işaretidir sevgili yay burçları. Evet, şu anda güncel düşüncesinde sizinle arayı, ortamı yumuşatma, kesinlikle dengeyi tutturma ve teklif etme. Aşk ve duygu ile gelme. Kupa dokuzlusu çok muazzam bir karttır. Duyguya baktığımız için ne düşünüyor dediğimizde size sevgisini ve duygusunu, aşkını verebilmek için geleceğinin düşüncesini gösteriyor kartlar. Evet arkadaşlar, videomu fazla uzun tutmak istemiyorum. Sizi de yormak istemiyorum sevgili yay burçları. Kanalıma abone olursanız, videolarımı izledikten sonra beğenirseniz çok sevinirim. Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.